Doğa Fest kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün Van Gölü'nde, daha doğrusu Van Gölü'nün Erciş kıyılarındayız. Neden buraya geldik? Bu suyun çok güzel özellikleri var arkadaşlar. Hem tuzlu hem acı hem de sodalı bir yapısı var ve yüksek değerde mineral yapısı da olduğu için birçok hastalığa iyi geliyor bu su. O yüzden bugün buraya geldik. Hem güneşlenmek hem de suya girmek amaçlı. Arkadaşlar dediğim gibi acı, sodalı ve tuzlu yapısı olduğu için koah, akciğer hastalıkları, sedef, egzama ve bir nevi deri hastalıklarına iyi gelen bir yapısı var bu suyun. O yüzden e, vücudunda aşırı derecede sivilcelenme olanlar, e, sedef hastalığı olanlar, koah ve akciğer hastalığı olanlar genelde bu suya gelip şifa bulmaya çalışıyorlar. Ben de bir arkadaşımın tavsiyesiyle geldim bugün buraya. E, daha doğrusu arabayla geldik. Hem yüzmek hem güneşlenmek hem de e, bir miktar buradan bir iki damacana su götürüp E, deneme amaçlı yakın arkadaşlara vereceğiz, kullanacaklar. Arkadaşlar e, şu an daha yaz dönemi başlamadığı için burada çok bir ziyaretçi yok. Havalar ısındıkça artık burası yavaş yavaş açılıyor. Yaz dönemleri bayağı kalabalık olduğu söyleniyor buraların. Ama şu an için sadece çocuklar ve gençler var. E, kıyı kesimleri biraz e, kirli suyun. Pek çevre düzenlemesi yapılmadığı için burada e, elli metreye kadar çok fazla bir derinlik yok. elli metre ile yetmiş metre arası tam yüzülecek seviye. Güzel, temiz de. yetmiş metreden sonrası ise e, bir insan boyunu geçecek derinliğe ulaşıyor. Hani yetmiş metreden sonrası dikkatli olunmasında fayda var. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar burada. yetmiş metreden sonra derinliği arttığı için e, su sizi içeri doğru çekiyor. Yani geri gelmek isteseniz de kıyıya akıntı sizi içeri doğru çektiği için geri gelmekte zorlanıyorsunuz. O yüzden tam yüzmeyi iyi bilmeyenler veya deneme amaçlı gelenler yetmiş metreyi geçmemesi kendileri için, güvenlikler için daha doğrusu iyi olur. Şu ileri taraflar biraz daha kirli, oralarda çöpler falan var. Fakat şu taraflar yüzmeye gayet müsait. <coughs> Su dediğim gibi tuzlu, acı ve sodalı olduğu için vücudunuzu yakıyor. Özellikle de yüzünüzü büyük oranda yakıyor. O da işte soda ve tuzun etkisi. Şu görmüş olduğunuz yerlerde kayalık var. Yani elli metreye kadar ara ara kayalıklar var maalesef. O yüzden hemen suya girer girmez de yüzmeye kalkmayın. Canınız yanabilir. Kıyılarda bazı yerlerde balıklar da görünüyor. Tabii içerilerde daha çok balık. Bir de arkadaşlar e, ağzınıza su kaçırtmamaya çalışın. Çok acı bir tadı var çünkü. Yani normal deniz sularından daha acı bir tadı var buranın. Hani ağzınıza kaçarsa biraz moraliniz bozulabilir. Dediğim gibi bastığınız yerlere dikkat etmeniz lazım. İlk elli metreye kadar. elli metreden sonra bu kayalıklar kayboluyor. Fakat elli ile yetmiş metre arası tam yüzmeye müsait yerler. Eğer çok usta bir yüzücüyseniz yetmiş metrede rahatlıkla geçebilirsiniz. Ama dediğim gibi akıntı sizi içeri doğru çektiği için geri gelmekte çok zorlanacaksınız. Giderken hiçbir sıkıntı yok. Gayet rahat bir şekilde buzla kayar gibi gidiyorsunuz. Ama gelirken bunun tam aksi bir yönde. Ne kadar çabalasanız da çok fazla bir ilerleme kayıt edemeyeceksiniz. İleride yerleşim yerleri var, e, siteler, otel falan var e, sahil kenarında. Şöyle göstereyim. Gayet güzel yer. Yani vakit geçirmek için uygun. Ee, şu ileride görmüş olduğunuz yer şurası. Orada deniz bisikleti kiralayabiliyorsunuz. Saati yetmiş beş liraydı yanlış hatırlamıyorsam. dört kişilik deniz bisikletleri var. İki kişi kullanırken iki kişi de arkada manzarayı seyredebiliyor. Deniz bisikleti de aynı durum var. Onu da hatırlatayım. Deniz bisikletleri de içeri doğru giderken çok rahat bir şekilde giderken geriye dönüşte maalesef çok zor geliyorsunuz. Bu da dediğim gibi gizli bir akıntı var. Sizi içeriye doğru çekiyor. Gelirken de zorlanıyorsunuz. O yüzden deniz bisikletiyle olsun veya yüzerek e, içeri doğru giderken çok dikkatli olun. Fazla açılmamaya çalışın. Eğer usta bir profesyonel bir yüzücüyseniz sıkıntı yok. Fakat dediğim gibi yeni başlıyorsanız yüzmeye veya çok profesyonel bir yüzücü değilseniz dikkatli olun. Bu sizin can güvenliğiniz açısından önemli.
Biraz ilerlerde Deniz Feneri e, kafe var. Şuradan onu da göstereyim. Orada güzel vakitler geçirebilirsiniz. Yine birkaç tane daha kafe var. Böyle mangal tarzı farklı yemeklerini yiyebileceğiniz güzel mekanlar da var. Geçen sene bir arkadaşım gelmiş buraya. E, vücudumda aşırı bir sivilcelenme vardı diyor. Bir iki defa geldikten sonra o sivilcelenme kaybolmuş. Tabii e, kışın gelmesiyle birlikte tekrar yavaş yavaş oluşmaya başladı diyor. Fakat sodalı su gerçekten iyi geldiğini söyledi. Biz çevreden e, konuştuğumuz insanlar da aynı şeyi söylediler. Sivilce, e, egzama, sedef, koah, akciğer hastalıklarına gayet iyi geldiği söyleniyor. O yüzden bu rahatsızlıklardan birini yaşıyorsanız gelip denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca şurada kenarda şeyler de var. Ağaçların altında oturabileceğiniz banklar, piknik yapabilirsiniz de. Ağaçlarda hemen yakın, yani yüzmeye hemen yirmi metre gelip yüzdükten sonra ağacın altında mangalınızı, pikniğinizi yapabilirsiniz. <coughs> Yazlar çok yoğun olduğu söyleniyor buranın, kalabalık olduğu söyleniyor. Bakın daha tam yaz dönemi gelmediği için şu an pek fazla bir ziyaretçisi yok. Yavaş yavaş gelenler de var hala. Sabahtan biraz hava kapalıydı. Biraz yağacak gibi bir durum vardı ama hava açıldı artık. Havanın açılmasıyla birlikte de yavaş yavaş teker teker insanlar geliyor. Uzaktan geldikleri için buradaki arada otel var. Ee, birisi hemen kıyıda. Bir diğeri de ee, çarşı içerisinde gayet büyük oteller. Orada konaklayabilirsiniz. Yerli halk zaten yazları sık kullan, kullanıldığı söyleniyor yerli halk tarafından. Gayet güzel bir yer.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Yine çeşitli tanıtım, gezi, kamp videoları çekmeye çalışıyoruz. Ve zaman zaman yükleyeceğiz bu videolarımızı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızı beğenmeyi de unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.